Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş geldiniz. Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Londra'nın kuzeyinde büyük bir beklenti var. Şehir sakinlerine kalitenin ve zarafetin vücut bulmuş hali olarak hizmet eden Emirates'te 60 bine yakın taraftarın kalbi takımla birlikte atıyor. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Sane kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Conor Bradley topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Torreira, Szoboszlai. Maçın kilit oyuncusu kim olabilir sence? Müjdat, bir tahminin var mı?
Gravenberch'in 6 numara mı? 8...
Deniyor. Başarısız bir deneme.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Ve yardımcı hakem offside diyor. McAllister. Galatasaray henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Van Dijk. Sol kanada oynadı. Şimdi Dominik Szoboszlai'de top. İlerleyecek bir yol buldu. Şimdi Muhammed ve şut geldi.
Güzel kafa. Gakpo. Gol geldi. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Liverpool öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
İlkay Gündoğan ve ilerliyor. McAllister.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Sane çok uzağa bak. Kaleyi deniyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Kerkez. Cody Gakpo aldı topu. Sane. İlkay Gündoğan ve istedikleri olmuyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Gravenberch. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. İlerlemeyi başardı. Topla buluşan Victor Osimhen. Tehlikeli bir pas. Aradan güzel bir pas geldi. Top kalecide. Szoboszlai. Cody Gakpo aldı topu. Yüksekten bir top. İyi yollayamadı. Sola oynadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir 45 dakika var.
Mükemmel oynadı. Szoboszlai.
Sane. İlkay Gündoğan tam koşu yoluna attı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İlerliyor. Kerkez iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Evet, böyle planladığını sanmıyorum. Konate. Net ve isabetli paslar. Takım arkadaşını yolladı. İlginç bir büyük şans.
Has been indicated.
Szoboszlai. Gravenberch. Geçmeyi başarıyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Çabalar gayet yerinde. Konuşabileceğimiz bir sürü şey var ama aslında yalnızca bir gol görebildik.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi. Ama önümüzde hala yeterli zaman var. Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Yeniden bir aradayız.
Galatasaray henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Şimdi Victor Osimhen, İlkay Gündoğan şimdi içeri kaçabilecek mi?
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Leroy Sané topla buluştu. Hedefini bulamadı. Kerkez. Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Top açıkta kalıyor. Conor Bradley.
The attendance for this match was 61,052.
Salah. Güzel bir pas geldi. Fırsat yaratmayı başar. Deniyor.
Geçit vermiyorlar. Gakpo ortadan hızla son vuruş. Büyük farkla dışarıda.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Enfes iyi vurdu. Değerlendirebilir. Kusursuz bir gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
İşler epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Abdülkerim Bardakçı.
Liverpool pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Conor Bradley. Şimdi Dominik Szoboszlai'de top. Hemen yanıt geldi. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir Muhammed Salah! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Muhammed Salah da şimdi top. İleri gönderdi. Jakobs ilerlemenin yolunu buldu. Şut mu geliyor? Sane! Ah! Direkte patlıyor. Salah. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Gravenberch. Sağ oynuyor. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İstediğini bulamadı.
Galatasaray gerçekten rakibinden kötü bir futbol oynuyor. Efor açısından zayıf kaldılar ve şu bulundukları durumda kendilerinden başkasını suçlamaları doğru olmaz. Yine de henüz pes etmediler ama işleri zor.
McAllister. Şansını deniyor. Çok güzel okudu. Aradan gönderiyor. Harika bir pas. Şut şansı ve top sahipsiz kaldı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Conor Bradley. Salah vites yükseltiyor.
Barış Alper Yılmaz güzel gördü.
There will be 1 minute time.
Şut geldi. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Topu tut kazan. Bu kadar basit. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Sonuç hüsran oldu. Koşmaktan ve çaba göstermekten